Arkadaşlar evet.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Buradaki hacker nerede?
Arkadaşlar bir dakika, sen neredesin?
Sana gelmedim ya.
Gelsene.
Hacker yok arkadaşlar. Orada hacker görmüştük.
Arkadaşlar şimdi burada bir dakika. Ne? Ne istiyorsun? Video oynayayım mı?
De gerçekten video oyunu zaten.
Yalan mı söyleyeceğiz ya?
Video Yeni gelen var mı?
Yeni gelen. Var.
O.
Nerede?
Atlarda. Ha, şu sosisi ver.
Ekmek yedi. Oo.
Hayır hayır hayır.
Olur olur olur. Olur.
Sakın. Neyse aldım.
Şuradan ekmek kediye bir tane daha alayım arkadaşlar. Bir dakika. Bu arada tekrardan hepinize merhabalar. Ee, tekrardan merhabalar. Ee, siz...
Binek yapmak istiyorum peki.
Bir dakika petler. Ha, ben burada.
Ben kara kediyi büyüttüm, parlak olmadı.
Şanssız yavrum benim.
Aa bu ne be? Bunu ilk defa görüyorum. Köpek balığı yeri. Arkadaşlar şunu göstersene.
O göstereyim bir dakika. Oyun yoncası yazıyor. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi şey yapacağız.
Ne?
Göstereceğiz.
Gösterdik ya abla.
Göstermedik. O bir tane ayrı video oldu, tamam mı?
Yeni güncellemeyi göstereceğiz. Evet.
Evet, bu sosisli köpeğim.
Biliyoruz.
Paşa koyacağım aslında bunun adını. Şimdi arkadaşlar böyle oyuna bir şey geldi, anlatabiliyor muyum?
Güncelleme.
Güncelleme geldi. Çok güzel bir güncelleme. En sevdiğim ikinci güncelleme olabilir.
Abla hacker'ı söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey oldu. Hacker kostümle biri geldi. Burada hacker duruyordu.
Yani bizim Pulsar takımımız.
Pufsel takımımıza geldi, evet.
Onu sildik ve buradan gitti.
Evet, sildik ve buradan gitti. Hemen size göstereceğim. Bakın. Şimdi bekle. Eski üye diyor. Bu bir hacker. Bu arada hacker'dı. Adı da hacker'dı. Oğlum ne oluyor ya? Tam at kalbi. Heh. Şimdi arkadaşlar öncelikle ne oluyor biliyor musun? Bakın. Böyle Den diye biri. Bir dakika ya, niye görünmüyor? Hı. Eski üye kalp atmış. P K X'te kalp, tamam. Öpücük atmış. Japonya, İsrail güzel demiş.
Hayır.
İsrail. Hayır, Japonya'ya bir şey demem. Japonya'da ben Japonya'yı seven bir insanım.
Japonya'yı ben de severim. Evet, Japonya'yı seven bir
Ama o şey demesi biraz kötü oldu. Beni biraz şey yaptım ama neyse. Arkadaşlar bugün takımımız yirmi üç üye oldu. O yirmi üç üyeye de çok teşekkür ederim. yirmi bir üye olmuş. İki kişi daha çıkmış. Kim çıkmış hemen?
Biz yendik arkadaşlar.
Yendik. Mia Kryptonite. Evet. Mia, Mia zaten benim eski.
Abla ben pet takas yapacağım.
Ne pet takası? Sonra. Sonra.
Şimdi.
Sonra söz yap yaptıracağım. Bir videomuzu çekelim.
Şimdi yaptım, sen güncellemeyi göster.
Arkadaşlar bayağı bir şey gel. Bir dakika arkadaşlar, şuradan kiralasam yani size göstersem olur mu?
Kirala.
Alamadım arkadaşlar. iki yüz elmasım yok. Ne yapayım? Bir dakika, bütün taka tokalarımı çıkarayım.
Abla seni koyarak sunu. Sunu efendim Sunucu. Gel bak.
Bir dakika işte üstümdeki bütün
Şeker veriyor. Şeker, şeker, şeker.
Pams var mı diyor.
Ya.
Pams'ımız yok bizim.
Anca sana Tom'u verebilirim Tom.
Sen de video çek.
Can, can. Yok, ona anca bunu veririm.
Tamam arkadaşlar, şimdi bunu kiralasam mı bilmiyorum. Kiralamayacağım ya. Şuradan göstereceğim size.
Yok.
Yarım saat uğraşamayacağım. Özür dilerim ama bu böyle arkadaşlar.
Ona anca
Evet, böyle bir kombin. Ben bunu pek beğenemedim. Özür dilerim.
bunu veririm. Bak.
Bunu daha çok beğendim. Anlatabiliyor muyum? Şu saç olmasa.
Yok, ona anca bunu veririm.
Baksanıza mesela. Ekmek. Ne? E, ayakkabı. Kafamızdaki şu yumurtayı çok beğendim.
Bunu veririm.
Bak üstü de çok güzel. Altı da güzel bence. Saç, saçı kötü.
Sen istedin bunu Bambi.
Bura bir dakika ya. Ne oluyor? Mia on lira falan deyip duruyor.
Hesaba biri mi girmiş lan? Pam.
Dur o zaman hemen çıkarmam lazım. Aşağı hemen sen nerede varsa çıkar çabuk.
Bende yok ya.
Aşağı bir şeyler oluyor. Ben korkmaya başladım. Ne oluyor ya?
Belki o hacker girmiştir.
Hacker girmiş olabilir. Direkt yok değil mi sende Mia?
Yok mu yok.
Tamam kapat o zaman. on lira deyip duruyordu arkadaşlar.
Kesinlikle hacker girdi o hacker. Bizim sildiğimiz hacker.
Aşağı ben korkuyorum ya. Osman onunla diyor.
Ben de onun neyim sen?
Aa. Çok kötü.
Yusuf Baba.
Fatma Nur.
Babalar güler yüze.
Fatma Nur. Bir dakika arkadaşlar, ben bir çıkıp geri gireceğim.
Şu.
Siz de görün yani. Biraz kapatayım da burayı. Girdim geldim. Of çok kötüydü. Biraz korktum ben. Ne yapıyorsun?
Ho.
Verir mi?
Ne?
Yeni gel. Bu özel bir şeydi. Bu özeldi.
Ha, Tom. Ya oğlum tamam yap bir daha.
Bu özel bir şeydi.
Aynı anda. Dur, bu özel bir şey mi diyecek acaba? Bu özel bir şey.
Bin diyor.
Bin tamam bin.
Binek istiyor bunların. Bineğini istiyor.
Tamam. Bunun bineğini, onun bineğini mi istiyor?
Evet. Bineklerini istiyor ikisinin de.
Ya hadi lan.
Evet arkadaşlar şimdi tekrardan girdim.
Ah.
Korkudan. Girdim. Arkadaşlarım online demiyor. Tamam bir dakika ya. Tamam girmedim ben buraya. Arkadaşlar ya. Sakın bir de benim olduğu için bu da beni korkutuyor, tamam mı? Neyse tamam, ben size yeni gelenleri göstereyim artık. Boş verin benim canım cücülerim.
Allah belanı versin ya.
Bu ne? Ekmek, tereyağlı ekmek. Kaymaklı börek. Benim heri. Pirzola biftek. Yanında şöhret. Şöhret. Arkadaşlar şimdi yanlış söyledim şarkıyı biliyorum. Linçlemeyin hemen. Aa burada. Çok tatlı. Ekmek, ekmek. Gelin ne yapacaktım ben?
Yeni yeni gelen.
Güncelleme. Evet arkadaşlar güncelleme geldi.
Yeni gelen.
Evet bunu söyledim zaten.
Yeni gelen.
Böyle ayı kostümü gibi şeyler geldi. Çok tatlı.
Yeni gelen, yeni gelen, yeni gelen.
Bugün sizlerle ayı kostümünü alacağım. Altıma şöyle bir tane palto giyeyim. Hangi paltoyu giysem görünmeyen. Aa bakın bunu giydim. Şimdi kafasındakini de alacağım bu arada. Gelin bakalım. Petrum neyse artık bunu yapacağız.
Kaslı.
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 Yeni gelen ayıcık deseydin ya.
Ayıcık.
Aa bu ne? Çok tatlı.
Yeni gelen.
Petlerimiz mi yarışacak? Hayır biz yarışacağız. Ya benim çok saçma. Ben de mi? Aa petlerimizle birlikte yarışacağız.
Ayıcık.
Çok güzel.
Büyük büyük ayıcık.
Çok tatlı. Ah!
Yeni gelen.
Sonra petlerimizle yarışıyoruz. Bakar mısın?
Petlerle mi yarışıyorsun?
Evet.
Seninki binek ama.
Hayır bu bizim değil. Oyun verdi.
Bir ay şimşek pek ofisler var mı?
Yok.
Uçan pet.
Aa, yok. Olsa hile. Çok tatlı.
Ben oynamak istemiyorum ya.
<gasps>
Dur ya. Gidiyorum bak. Gidiyorum bak. Bak gidiyorum. Gidiyorum.
Üçüncü oldum. <laughs> Yok artık.
Gidiyorum bak.
Üçüncü oldum. Bu petle üçüncü olmak bir şahane arkadaşlar.
Video açık mı?
Açık.
Mi? Ben bilirim.
Kaçıncı oldum? Bir dakika.
Ah, evet.
Üçüncü olmuşum o petle. Üçüncü olmak benim için bir mucize. Ayının kafasını alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi giriyorum tekrardan Petrun'a. İki kere oynayıp kafasını alınca artık bitireceğim artık yani, ne yapayım.
Nereye gidiyoruz? Tatil aracı.
Yeni gelen şeyleri göstereceğim.
Hiç bu ben neden patı olsunuz? Ben gibi. İşte ay aşkı olsun. P Ay aşkı olsun.
Tura ne diyorsun ya?
Say. Ay aksi bir gün.
Oh.
Ya ama ya.
Arkadaşlar ejderha petiyle dolaşıyoruz şu anda da. Çok güzel. Çok tatlı iş. Ben zırhla yarışın daha güzeldi, bilemedim. Su yeri olmasaydı belki güzel olabilirmiş. Ya?
Abla on dokuz gün kalmış.
Ne ya?
dokuz Ağustos'a.
dokuz Ağustos'a ne yapacağım?
Şey benim şeyim gidecek, yıldız şeyim yani maviliğim.
Hı. beş Ağustos, dokuz değil.
beş. beş.
Bakın petlerim suda yürüyor.
Ama biz kaçtayız bugün? Ha, on,
Tura on yedi Temmuz ya. Bir şey de ezberle artık oğlum.
on yedi mi?
Hı. Şimdi arkadaşlar ben sonuncu olduğum için biraz bekleyeceğiz burada. <gasps> Pamsı var. Haksızlık.
Ben neden pembe?
Şöyle pet, pet diyorum arkadaşlar. Bunu verdi. Artık pet demekten pet oldum. İşte olmuyor, gelmiyor ya. Özür dilerim. Falan.
Ben yeni yeni gelen ayı, kaslı ayıyı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Elmas da yok.
Sizin için.
Evet arkadaşlar, şimdi de yeni gelenleri göstereceğim. Şöyle bir dakika petimi büyüteyim. Sosisli köpeğimi. Arkadaşlar şimdi şöyle üstler geldi. Evet, bir de şu ayı, bir de ayı diyorum Allah'ım, ayıyı taktım ben. Leyna'yı çıkarayım mı arkadaşlar? Bir dakika, Leyna'yı çıkaracağım. Ne yapıyor bakalım.
Balın. Balim.
<gasps> Benim Leyna gitti arkadaşlar. Artık Leyna benim petim değil. Benim petim yok. Konuşan petim yok. iki yüz abone olunca olacak. Şimdi buna ekmek kafası takacağım.
Ange, Angela var abla.
Aa! Ben Angela sevmiyorum.
Betça.
Arkadaşlar nasıl bir kombin oldu? Ha? Böyle bir şey geldi arkadaşlar öncelikle. Sonra arkadaşlarım, canım ballarım benim. Ee, bir de ne geldi? Ha, pets yeri şey geldi. Göstereyim size, kendi evime koyacağım. Evimde iki kişi kim? Evimdeki iki kişi kim abicim? Çıkın evimden. Video çekiyorum ben. Arkadaşlar valla maalesef çıkacaklar. Özür dilerim ama gerçekten çıkmaları lazım. Şuraya pet yeri koyayım arkadaşlar. Bir dakika. Hı. Bulamıyorlardır belki yükseltte. O yüzden. Yeni gelen işte bu pet şeyini gösteriyorum. Bakın evet. Bakın bu. Bir böyle bir şey geldi. Ne, nereye koysam? Buraya koyacağım. Bir ikincisini almıyorum. Heh.
Abla birisi festival kelebeği istiyor.
Bende var. Ne verecek ki?
Bilmiyorum ki, göstermiyor. Dur ben dur ben bakayım.
Geleyim mi?
Ne verecek? Neyse ama senin ne vereceğim önemli. Fakirsin.
Ya öyle değil mi? Sen çok zenginsin ya sanki.
Zenginim ya.
Nerede zenginsin be?
yüz on altı elmasım var. üç yüz
Hii, arkadaşlar çok güzel. Bakın petiniz buraya gelip uyuyor.
tık tık tık. Tak tak tak.
Ha burada. Ay çok tatlı uyuyor bir de bunlar. Hemen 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 yerim. Böyle işte arkadaşlar bu.
Ayı istiyorum ben. Ayı ayı ayı.
Ne yapalım ay istiyorsan?
Arkadaşlar sizde ayı varsa ben, bana arkadaşlığa atabilirsiniz.
Arkadaşlar muz kuşu.
Bilmiyorum.
Bir de şu ayı geldi. Ayı.
Kaslı ayı. Kaslı ayı.
Bir de süt kutusu geldi.
Kaslı ayı sizde varsa bana yapabilirsiniz. Adım Oshimen.
Ya onlar ben yazarım o şeye. Arkadaşlar aynen bu kadar. Bir de şunlar geldi. Onu da göstereyim. Almamışım ben onu. Arkadaşlar ben almamışım. Dur alayım hemen. Gerçek paralı değil de şapkasını falan alacağım. Orada da giyerek gösteririm. Sonuçta gerçek para harcayamam arkadaşlar. Yani ben de bir kızım.
Yani.
Aynen bakın böyle. Bu böyle. Ben bunu pek beğenmedim aslında. Deresi de böyle. Aman ne kadar yakıştı bana da.
Hiç kimse de yeni pet yok Allah yarabbim ya.
Çok ucuz bence olabilirler. Bunu da, bunu da buna giydireceğim. Bir dakika.
Uy.
Hadi alın. Böyle oldu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar mı vardı? Ben bayağı bir şey aldım diye hatırlıyorum ya. Bir de şu şey gelmiş. Kapadokya bilmem nesi gelmiş.
Al sana yeni acı.
Evet arkadaşlar sanırım videomuz bu kadardı. Az kısa bir video oldu ama kısa daha iyi olur.
Abla birisi bana Nora veriyor binek.
Neye?
Tom ama. Tom. Tom olmaz. Bulap olur mu?
Blok.
Olur. Binek blok olur. Hayır, mor uzaylı olmaz. Mor uzaylı olmaz. Ne veriyordu?
Şey ne olan? Joker sağlıklı olsun, benim bir babası var, babası babası.
Olmaz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bakın Tom da size bay bay diyor. Benim Hank'ım da. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ballarım.
No'ya önce bunu ver.